Herkese selamlar. Merkez Oto Cidal'dan. Şimdi bazen şöyle sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Abi aracına sibop ayarı yapıldı mı? Abi servis bakımı diyor. Adam bir de böyle servis bakımı derken böyle kabarıyor yani. Neye kabarıyorsa. Abi sibop ayarı yapıldı mı? Abi benim aracım servis bakımı diyor. Ya sanki bunu geliyor orada Obama yapıyor. Yani bunun sibop ayarını Obama geliyor o yapıyor yani. Var mı elinde bir delil? Yok. Kanıt var mı? Yok. Defter var mı? Yok. Gel. Bak araba yüz yirmi binde oğlum. Bak şunu özellikle göstereyim de yine bilgi olsun. Bu orijinal terosondur arkadaşlar. Buna sibop ayarı yaptığında serviste de burada da yaptığında bunu buradan bilirsin bak. Bunu sibop ayarı yapılıp yapılmadığını buradan dışarıdan bu şekilde bilirsin. Bunu sibop ayarı yaptığımız için şimdi mecburen buraya kazımak zorundayız. Anladınız mı arkadaşlar? E sonra da diyorlar ya usta sen de çok abartıyorsun bilmem ne. Ya kardeşim biz abartmıyoruz. Biz sadece elimizdeki bilgileri sizden paylaşmaya çalışıyoruz. Sonra da ee, böyle videolar çektik ara sıra. Bir da altına yorum yazmış adam geçen. Usta arabamda bir sıkıntı var diye. Oradan Gundi'nin biri çıkmış. Usta dispiratörden yapar, sibop ayarından yapar diye. Yani bizim burada yıllardır karda kışta verdiğimiz emeği gelmiş klavyede adam iki dakikada yazmış. Ya bilmiyorsan niye yazıyorsun kardeşim? Şimdi bizim videolarda izliyor, görüyor. Sonra da gidiyor başka yere yorum yazıyor. Şimdi bunlar olmayacak şeylerdir. Onun için bu Honda grubunda özellikle arkadaşlar Toyota'da da var. En azından kırk binde bir, elli binde bir bunlara sibop ayarı yaptırmak zorundasınız. Eğer sibop ayarı yaptırmazsanız ne olur? Aracın zamanla yuvaları düşer. Anladınız mı? Onun için kapak sökülmeye kadar da gidebilir. Onun için bunlara normalde periyodik bakımında bir kırk binde en az elli binde bir güzel işin ehli birine sibop ayarı yapılması lazım. Sonra da e, bizi arıyorlar. E usta biz buna sibop ayarı yapacağız. Senin videolarda gördük. E, bunun sibop ayarını kaç kaç yapan? Ya kardeşim ben şimdi herkese bu cevabı veremem. Bunu adam bana kaç kaç yapıldı diye soruyorsa ben bu adama sibop ayarı dahil yaptırmam. Sonra bedava bizim Türkiye'de bir şey oldu mu, bedava oldu mu biz bokunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Böyle yüzde doksan dokuz böyle e, lüzumsuz diyoruz yani biz ona, bizim buranın Ege şivesine göre lüzumsuz insan çok arıyor. Açmıyoruz. E bir da değişik yorumlar yazıyorlar. İşte sen kendini çok havalandırıyorsun. Kardeşim ölümlü dünya, ölüm. Ölüm var bu dünyada, ölüm. Yani biz gibi nice ustalar var mezar taşlarında görmüşsünüzdür. Ben olmasam bu dünyanın hali ne olacak diye ama hala onlar mezarda yatıyor. Bu canı Allah verdi, Allah alır kardeşim. Biz öyle büyüksenme yok. Bizim tek sıkıntımız, şimdi adam bizi videolarda görüyor. Mesela bir bitmediniz gitti, bir ölmediniz gitti. E şimdi ben bunu yolda giderken de, bakkala giderken, manava giderken de bir bitmediniz gitti, bir ölmediniz gitti diye konuşmanın bir anlamı var mı? Biz salak veya özürlü birisi değiliz. Şimdi buraya gelince adam şok oluyor. Şimdi işinen aşı birbirine katarsan olmaz. Biz bazen bir moralimiz bozuk oluyor, bilmem ne oluyor, efkarlanıyoruz. Böyle kendi çapımızda, yani profesyonel bir şekilde değil de kendi çapımızda bir video çekip atıyoruz. Şimdi adam buraya geliyor. Allah razı olsun, sevenimiz çok. Aşevini geçti burası.
Herkes buraya uğruyor. Biz de elimizden geldiğince kadar merhaba demeye çalışıyoruz ama burada aksi bir iş var. Çalışıyorum. E adam geliyor kamerayı açıyor. Aha Halil Usta'nın yanındayım ben, bak bak selam söyle Halil Usta. Ya arkadaşlar tamam, siz bizi severek takip ediyorsunuz. Bizi görmeden sevdiğiniz, biz de bu sevgiyi size aşılayabildiysek ne mutlu bize ama şimdi e, gidip de bir doktoru ameliyat ederken yani yanına varıp da ya doktorum bu ne denmez. Yani bu iş de normalde doktor iş gibi arkadaşlar. Bu yönden de sizden biraz ricam var. Biraz dikkatli olursak çok iyi olur. Çünkü buradaki en ufak bir hatamız bizim hem itibarımızı bitirir. Para önemli değil. Para bir şekilde kazanılır. Bilmem anlatabildim mi? Ondan sonra biz bir bitmediniz gitti, bir ölmediniz gitti dedik mi? Biri onu yazıyor, biri bunu yazıyor, bilmem ne yazıyor. Yani bu sosyal medyanın yüzde doksanı yemin ederim sana zıvanadan çıkmış kardeşim. Nerede böyle anasının avutamadığı, yemin ederim hepsi orada. Bir de bunları var ya belki bilmem da babaları oğlum oldu diye bir de vallahi kurban kesmiştir. O kurbana yazık lan. O kuzuya yazık vallahi. Kapat! Bir ölmediniz gitti lan. Kapat oğlum, üşüdüm vallahi. <laughs>